Harika. Şeker dükkanı. Nereye saklanalım? Aa, biliyorum. Mavi jelibon gözlerin içine saklanacağım. Kırmızı KitKatlar mı? Tam gereken. İşte bu. Harika olur. Burada sen beni asla bulamayacak. Huba Buba arabasında beni asla bulamayacak. İşte buradayım. Peki nerede saklanıyorsunuz? Çıkın dışarı. Veya sizi kendim bulacağım. Bakalım KitKat, KitKat. İlginç bir şey yok gibi görünüyor. Ha, ama hareketli KitKatlar artık oldukça sıra dışı. Neler oluyor? Ay, KitKatlar düşüyorlar. Aa, neden ya? Quentin, burada olduğunu biliyordum. Seni buldum. Ay, Sam'in beni bulmaması için hemen buradan gitmeliyim. Tess, ne yapıyorsun? Dikkat et. Oo! Yardım edin. Stand düşüyor. O düştü. Vay canına. İşte kızlar da burada. Görünüşe göre sizi buldum. Sonuncu acele etme. Kendimiz çıktık. Tamam, burada neler oluyor? Şeker dükkandaki davetsiz misafirler ve tüm vitrinleri yıktınız. Kımıldamayın. Şimdi göstereceğim size. Koşun. Yeni sunucuyu seçiyoruz ve tabii yeni renkler. Yaşasın, ben de mor. Ben de sarı. Sen de Sophie, bizi arayacaksın. Ups, görünüşe göre Sophie mutlu değil. Tabii mutlu değilim. Hey Sophie, üzülme. Birlikte onlara çabucak bulacağız. Saklanın ezikler. Acele et Quentin. İkinci kez uyarmayacaklar. Nerede saklansam? Aa, evet buldum. Belki masanın altında. Ha, hayır, işe yaramayacak. Düşün, düşün. Dolaba belki. Hayır, oraya sığmayacağım. Vay canına, işte bu. Neredeyse bir hazine. Bir kutu Poyaro noodle'ı. Ona bayılırım. Ve o da sarı zaten. Pekala, bakalım. Oo, biliyorum. İşte bu kadar tam gereken. Sophie beni asla bulmayacak. Sanırım bir şeyler duydum. Evet. Quentin, yakaladım seni. Hayır, burası boş. Ha, biliyorum. Sandalyenin altındasın. Yok, hayır, burada da yok.
Biliyorum. Şimdi kesinlikle yakalandın. Evet. Ay hayır. Ne? Bir küvet noodle mı? Nereden ya? Ama tesadüfler tesadüf değildir diyorlar. Bir şeyler atıştırmanın zamanı geldi. Ne kadar lezzetli. Of ya. Sophie yemek yemek için ne kadar kötü bir zaman buldu. Nefesimi tutup suyun altına girmeliyim. Ay acıtıyor. Neden burnumu çekiyorsun? Quentin, ne yapıyorsun burada? Neyse boş ver, içeri gir. Bir tanesini bulduk. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Beni nerede bulmayacaklar? Hayır, en önemli kısım açıkta. İşe yaramaz. Burada olabilir mi? Hayır, bu şekilde bulacaklar. Aha, biliyorum. Bu mor kulübe mükemmel bir yer. 1, 2, 3, 4, 5. Aramaya gidiyorum. Neredesin Jess? Gerçekten Lego'nun altında mı? Hayır. Burası boş gibi. Ha evet. Buradasın. Hayır. Burada da yok. Garip. Nerede o zaman? Öte yandan burada kimse yok. Bu da bebek oynayabileceğim anlamına geliyor. Vay canına. Sen bebek mi oynuyor? Bu haberlere bak. Burada kim var? Ops, kimse yok. Anlamadım. Belki de bana öyle gelmiş. Ne güzel bir oyuncak ev. Bakalım. Ne? Bacaklar mı? Pencerenin arkasında ne var? El mi? Ya burada? Ops, merhaba. Jess, beni oyuncak bebek oynarken gördün mü? Bunu böyle bırakamam. Artık sonsuza kadar burada kalacaksın. Dışarı çıkmaya çalışma bile. Hayır, burada oturmayacağım. Of ya, beni buldular. Beni de. Hadi çak. Sadece biz en iyi detektifleriz. Pekala, şimdi kimin evi olacağını bildirme zamanı. Yaşasın, yine saklanıyorum. Ben de, hadi gidelim. İçinden bir ses onları çok ama çok çabuk bulacağımızı söylüyor. İşe koyalım. Burası bir bahçe. Yeşil bahçede nerede saklanacağım? Ama bu çok kolay. Sadece ağaçlardan birisinin arkasına saklanacağım. Tek yapmamız gereken cildimin rengiyle bir şeyler yapmak ve bu konuda yapraklar bana yardımcı olacak. Harika.
Ve biraz daha bitki ekleyelim. Ve doğal duruş ekleyelim. Pekala, burada ne var? Ağaçlar ve kimse yok. Jess'in burada saklanacağını sanmıyorum. Ama hayır, işte burada. İşte ağaç gibi davranıyor. Sanırım biraz eğlenmenin zamanı geldi. Bitkileri sulayacağım. Ve bu bitkinin de sulanması gerekiyor. Ve baya baya su. Ay, su mu? Nereden geldi ya? Quentin, ne yapıyorsun sen? Oo Jess, seni görmedim ya. Şaka yapıyorum, tabii fark ettim. Kaybettin. Oy, al sana biraz su. Neşelen. Peki nereye saklanmalıyım? Ha, biliyorum, yatağın altında. Vay, bu çok kötü bir fikirdi. Acıttı. Vay be, Huggy Wuggy. İşte bu harika bir fikir. Oyuncağın içinde Sophie kesinlikle beni bulamayacak. Yatağa yatmam ve yastıklarla kendimi iyice kaplamam gerekiyor. Pekala, Sam burada bir yerde saklandı. Onu odaya girerken gördüm. Muhtemelen yatağın altında saklanıyor. Ay, çok acıtıyor. Eğer odadaysam neden yatakta uzanmıyorum ki? Tek yapmamız gereken Huggy Wuggy'yi kaldırmak. Ay, kaldıramıyorum. Sorun ne ya?
What?
Özür dilerim. Lütfen uzan. Teşekkürler. Bir saniye. Ne? Gerçek Huggy Wuggy mi? Korkunç. Harika. Daha iyi bir etki olamazdı. Sophie, çok komiksin. Küçük bir çocuk gibi gerçek Huggy Wuggy olduğumu sandın. Güzel güzel uyu, tamam. Ben gittim.
Herkese yeniden merhabalar. Size oyunun kurallarını anlatayım. Çocuklar kutulara saklanıyorlar ve ben onları aletlerimle kontrol ediyorum. Eminim kimse beni asla bulamayacak. İyi saklanmalıyım. Endişelenmemeliyim. Yakalansam bile öylece pes etmeyeceğim. Anneciğim, nasıl da korkuyorum. Orada neler olup bittiğini dinlemeliyim. Ay, bir delik açsam ve gözlemesem iyi olur. Harika, şimdi kendimi biraz daha güvende hissediyorum. Her şeyi kontrol altında tutuyorum. Hedefi arıyorum. Gözler hareketini görüyorum. Hedefe gidiyorum. Olamaz. Kendimi ele verdim. Oturup kıpırdamamalıyım. Göz hareketini göremiyorum. Hedef kaybedildi. Şu kutuya kontrol etmeye çalışacağım. Ona pompayla bağlanıyorum ve incelemeye başlıyorum.
İşte böyle. Al bakalım. Eğer orada biri varsa o sağ çıkamaz. Sanırım şanslıyım ve beni bulamadı. Bu kutunun yerini almak istemiyorum. Bir fare gibi sessizce oturacağım. Kıpırdamam ve nefes almam. Çok korkuyorum. Kutu yok edildi. Boşmuş. Yanılmışım. Aramaya devam etmek gerekecek. İkinci kontrol için bir araç seçme zamanı. Bu sefer su tabancası alacağım. Rengi mükemmel uyuyor. Bunu yapma. Sanırım başarısızlığa yakınım. Çok gerginim. Tanrım, bu silah sesi. Geçen sefer şanslıydım. Anneciğim, silah var orada. Çocuk çocuk oynamayı kesin. Bu sefer ciddiyim. Hedefi arıyorum. Hareketi kontrol ediyorum. Bu kutu titriyor. Ateş, ateş, ateş. Olamaz, olamaz. Hayır, sonunda yakalandım. Kaybettin. Eller yukarı. -1. Aferin bana. Daha büyük bir silah seçmenin zamanı geldi. Dinamit olabilir mi? Su topu mu? Hayır. Aramaya devam. Evet, lazer gözlükleri süper. Tam gereken. Onları deneme zamanı. Eminim bana yakışacaklar. Açıyorum ve ava çıkıyorum. Hey, hadi çalış. Lazer neden bu kadar güçlü? Onu kontrol edemiyorum. Sanırım bir sürü kutuyu yıktım. Pekala, bu iyi oldu. Sanırım burası kızarmış kokuyor. Neler olup bittiğine acilen bakmamız gerekiyor. Korkunç. Lazer gözlükleri var. Ki ya. Bu kutular boş. Aramaya devam etmem gerekecek. Yapma şunu, bana geliyor. Acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Kurtarma ekiplerini arayacağım. Çocuklar, susmayın. Sizi görmek istiyorum. Sanırım bu kutuda biri var. Kahretsin. Sinyal çalışmıyor. Lucy, merhaba. Nasılsın sen? Bana yardım edin. Çok korkuyorum. Beni duyuyor musunuz? Kutudayım. Bence böyle bağırmamalısın. Ama neden olmasın? Üzgünüm Lucy ama bu oyundan çıkmak için senden kurtulmam gerekecek. Hayır, olamaz. Biri beni arıyor. Ne duyuyorum? Telefon araması. Hemen koşuyorum. Sanırım ses buradan geliyordu. Merhaba, seni gördüğüme sevindim. Merhaba Lucy. Seni uzun zamandır arıyordum.
Yeni tur, yeni silah. Bu sefer şişirebilir bir çekiç. Ay, çok acıtıyor. Parmağımı ısırdım. Kutu hareket ediyor. Sanırım yeni bir hedefim var. İşte kendimi ele verdim. Bana yaklaşıyor. Ben çoktan geldim. Acilen kaçmam gerekiyor. Yaşasın, kutuda bir delik açtım. Bu benim kurtulmam için tek şans. Yakaladım seni. Al bakalım. Seni buldum. İşte böyle. Garip. Bu kutu boş. Ama onu hareket ederken gördüm. Hiçbir şey anlamıyorum. Iskaladım mı? Aramaya devam etmem gerekecek. Kendimi kurtarabildim. Görünüşe göre bugün şans benim tarafımda. Beni fark etmeden önce acilen yeni bir kutu seçmem gerekiyor. Bu uygun. Onu açtım. Harika. Nasıl da iyi. Sanırım bir iki kafamın üzerinde duruyor. Bu ne? Aa, merhaba. Üzgünüm. Burada birinin olduğunu bilmiyordum. Bomba mı, pasta mı? Pasta mı, bomba mı? Bence seçim ortada. Bu sefer büyük oynayacağım. Hareket sensörü açık. Hey, kenara çekil. Birlik olmalıyız. Yoksa ikimiz de bulacaklar. Hareket aldım. Hedefi görebiliyorum. Şimdi bombayı nereye yerleştireceğimi biliyorum. Nişan alıyorum, bakıyorum, ateş. Bu da ne böyle? Hayır, bu bir saatli bomba. Bizi senin yüzünden buldular. Sanırım yanılmadım. Hemen -2 bu şans. Pekala, kaybettik. O neydi? Bilmiyorum ama sanırım tekrar saklansak iyi olur. Koşalım çabuk. Korkarım bunun bir faydası yok. Zaten oyundasınız. Neredeyiz biz? Sanırım kurtulmaya başardık. Hemen saklanalım. Belki de o bize yetişir. Ben burada duracağım. Umarım beni görmeyecek. Birisi bir omuz versin bana. Yukarı çıkmalıyım. Üzgünüm ama zamanım yok. Henüz kendim saklanmadım. Aptal havuz. Altında görünüyorum. Ne yapacağım? Kaybedeceğim. Vay canına. Fırçalar ve boyalar mı? Buna ihtiyacım olabilir. Çocuklar acele edin. Buraya gelin. Bir şey buldum. Bunu kamufle olmak için kullanabiliriz. Harika fikir. Teddy, aferin sana. Kendimizi mobilyaların rengine boyayacağız ve o zaman kesinlikle kimse bizi bulamayacak. Evet, sadece kaybolacağız. Çocuklar merhaba. Özlediniz mi beni? Sizi hemen görmek istiyorum. Garip, o da boş gibi görünüyor ama pes etmeyeceğim.
Yeni bir silah seçme zamanı. Bu sefer bir su topunu kullanıyorum. Çocuklar, size bir sürprizim var. Onu görmek için dışarı çıkın. Kimse cevap vermiyor. Hareket sensörünü açmam gerekecek. İyi görünüyor. Beni fark etmedi. Bakalım burada ne varmış? Temiz. Hareket görülmedi. Pekala, devam edeceğim. Sonunda nefes alabilirim. Zar zor dayandım. Hareket gördüm. Yakalandın. Bu su topu sana geliyor. Hayır, sırılsıklam oldum. Bana ikinci bir şans verin. Lütfen. Harika. 2 oyuncu kaldı. Ben harikayım. Hey, merhaba. Uyanın. Önümüzde büyük işler var. Yakında ava gideceğiz. Sizinle bulaşacak olan şanslı adam nerede? Endişelenmeyin, onu bulacağız. Görünüşe göre yanımdan geçti. Şans bana gülümsedi. Sezgilerim hedefimizin yakında bir yerde olduğunu söylüyor. Ama burada bir şey yok. Diğer taraflara bakalım. Yaşasın, beni fark etmedi. Sanırım havuzdan bir koku geliyor. Bu kokuşmuş bir ayak. Şimdi boğulacağım. Sanırım bir sonraki hedefim bulundu. Gaz saldırısı gerçekleşmeden önce onu ortadan kaldırmalıyız. Hadi arkadaşlar. Hayır. Bunlar hamam böcekleri. Onlardan korkuyorum. Derhal onları buradan çıkarın lütfen. Birisi onları bilerek havuza attı. Merhaba Teddy. Uzun zamandır görüşmedik. Keşke onları sevseydin. Pekala, geriye sadece Betty kaldı. Ve özellikle onun için tatlı bir güzel pasta bıraktım. Burada bir şey yok galiba. Görünüşe göre yan sensörler hareketi kaydetti. Garip bir duvar. Çok tuhaf kokuyor. Belki de bana öyle geldi. O gitti, şükürler olsun. Biraz daha dayanmam gerekiyor. Bir fikrim var. Sahte Betty'yi kullanabilirim. Kesinlikle bunu yutacak. Onu burada duvarın arkasında bırakacağım. Umarım bu işe yarar. Kimi görüyorum? Bu Betty. Ne kadar aptal bir kız. Açıkta durmuş. Pekala, oyun bitti. Yakalandın. Afiyet olsun. Umarım beğenirsin. Garip. Neden hiç tepki vermedi? Seni parmağımın etrafında doladım. O ben değildim. Benim kopyamdı. Sistem çöküyor. Sistem çöküyor. Kısa devre. Ben kazandım. Yaşasın. Herkesi geçtim. Görünüşe göre bu portal benim için açıldı. Güle güle ezik.
Sanırım kasamda lezzetli bir şey var. Etikete göre bundan hoşlanmam gerekiyor. Yaşasın, bu pizza. Süper. Kendime gerçek bir yemek hazırlayacağım. Geriye kalan tek şey kola almak.
Bize de versene. Çok güzel.
Hayır, kendim çok açım. Of ya, Susie'den kesinlikle hiçbir şey beklememeliyiz. Acaba kasamın içinde ne var? Acayip. Bu ne tür bir şey?
Çizgi filmdeki portal silahına benziyor. Dene, belki işe yarar.
Vay canına, gerçekten portal yaratıyor.
Ne yapabileceğimizin farkında mısın?
Evet, şimdi bu açgözlü kızdan pizzayı çalacağız.
Eğer açgözlü birisinden çalıyorsanız bu artık bir hırsızlık değil.
Yaşasın, şimdi bizi bekleyen çok lezzetli bir öğle yemeğimiz var. Ne lezzetli bir pizza. Çok şanslıyım ya ben.
Zak, başardık.
Al. İkisi sana, ikisi bana. Çok güzel kokuyor.
Lezzetli.
Ne? Benim yemeğim nerede?
What?
Hey! Beni kimin soymaya karar verdiğini biliyorum. Kate, Zak, nasıl da utanmıyorsunuz? Şimdi sizden intikam almak zorundayım. Ay, nereden geliyor bu su? Suzy, ne yapıyorsun sen? Şimdi başkalarının yemeğini nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Utanmıyor musunuz?
Tabii ya. Benim de kasam var. Belki içinde lezzetli bir şeyler var. Sanırım bu biber suyu.
Hayır, bu biber tentürü. O çok acı.
Öyle mi? Umarım bana yalan söylüyorsun. Ay, içimde bir yangın başlıyor. Kızlar,
Yalkacağım her şeyi. Hayır, sana izin vermeyeceğim. Bat yardım edecek. Bant yeterli değil. Bir mandal lazım. İyi bir fikir Suzy. Tamam Zak, şimdi yapamazsın bunu.
Şükür Allah'a bitti her şey.
Ne? Ne yaptın sen? Aa, çok güzelsiniz kızlar. Bir şeye benziyorsunuz. Sence bu komik mi? Şimdi sana komik olan ne olduğunu göstereceğim. İşte şimdi sakinim. Ben de öyle.
Bu sefer benim için harika bir şey olmalı. Umarım bu çok lezzetli bir şey olur.
Acayip. Bu bir makyaj çantası. Bunu kızlar kullanır. İçinde ne var? Makyaj malzemesi mi? Ona neden ihtiyacım olsun ki? Nasıl yani neden? Senin ki arkadaşın var. Evet, anladım. Size makyaj yapsam mı? Evet, güzel olurdu. Ben isterim. Hazır. Evet, süper. Suzy, sakın ne kadar havalı makyaj yaptığını bilemezsin. Gerçekten havalı. Şimdi kontrol edelim. Neden gülüyorsun? Aa, ne korkunç. Bunu yüzümden silin. Bu pisliği kendim sileceğim. Şimdi makyaj ustasıyım. Çok iyi. Kate, sana da makyaj yapmamı ister misin? Hayır, kafama bir poşet koysam daha iyi olur. Hadi ama korkma. İkinci kez her şey çok daha iyi olacak. Kaç poşetin var senin ya? Görünüşe göre ben gerçekten berbat bir makyaj ustasıyım. Önemli olan Zak bunu zamanında anlamış olman. Şimdi kasada ben neyim kedinin bilmek zamanı. Aa, bunlar hamam böceği. Bunu sensiz de görebiliyorum. Endişelenme Kate, seni kurtaracağız. Gerçi henüz tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Elektrikli süpürge. Hemen tüm hamam böcekleri bir araya getireceğiz. Çok sağ olun. Ay, saçımı neden? Üzerinde hamam böceği yok ki. Bu basit bir teknik arıza. Özür dileriz. Saçımı neye dönüştürdüğünüze bakın. Bu bir kabus. Ama seni kurtardık. Tamam, bakalım bende ne var. Sanırım bu bir spor ayakkabısı. Vay canına, çok şık görünüyor. Evet, havalı ayakkabılar. Acaba bu yan taraftaki düğme neyin nesi? Aa, anlaşıldı. O ateşin sorumlu. Neden ayakkabı senin ama yaralanan benim? Çünkü sen gerçek bir beyefendisin. Çocuklar, bu spor ayakkabılarla uçmayı öğrenmeyi uzun sürede hayal ediyordum. Beni yeryüzünde beklemeyin. Şimdi ben gökte yaşıyorum. Hoşça kalın. Vay canına. Ne kadar eğlenceli. Kuşlar merhaba. Şimdi benim en iyi arkadaşımsınız. Ay ay. Sanırım bir şeyler ters gitti. Aa! Aa! 5 dakika. Uçuş iyiydi. Umarım Suzy hayatta kaldı.
Sayımın yardımıyla ilk kim olacağını bulmayı öneriyorum. Seni aramaya gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yaşasın, önce ben. 6. Hayır, önce ben olacağım. Vay canına. Bir sürü jelibon ayısı kasası. Evet, sadece hayal edebileceğiniz türden bir şey. Süper. Hepsi çok farklı renkli ve tatları farklı. Burada hem elma var hem kiraz var. Ve hatta ananaslı var bile. Jelibon ayılara bayılırım. Biz de onları seviyoruz. Bir deneyelim. Kia, ellerini çek. Bunlar benim lezzetlerim. Hayatınızın en havalı gösterisine hazırlanın. Hiç marmelat yağmuru gördünüz mü? Hayır. Şimdi göreceksiniz. Jelibon ayılar doğrudan gökten düşecek. Vay be. Süper. Hepsini yakaladım. Hiçbir ayı masaya ya da yere düşmedi. Harika değil mi? Aferin sana. Ama artık senden bahsetmeyi bitirelim. Şimdi kasayı açma sırası bende. Bakalım. Hayır. Neden Kate'in ayıları var? Bende ise kaktüs var. O keskin ve tatsız. Sana çok üzüldüm. Onunla ne yapacağım peki? Ay. Tabii ya. Sanırım tüm iğnelerden kurtulmanın bir yolunu buldum. Ve bunu nasıl yapacaksın? Şimdi göstereceğim. Sadece çantada doğru olan şeyi bulmam gerekiyor. Yanında ne kadar eşya taşıyorsun? Önemsiz şeyler mi? Bunlar hayatımın en önemli şeyleri. Buldum. İğnelerden kurtulabileceğim tırnak törpüsü. Vay canına. İyi düşünmüş. Tamam, şimdi pürüzsüz ve bu ona yiyebileceğiniz anlamına geliyor. Umarım tadı en azından iğrenç olmaz. Aa, hayır, bu iğrenç resmen. Bunu yutamam. Bu iğrenç. <laughs> Zak kustu. Tamam ya, gülmeyi bırakın. Suzy, keşke kasasını çabucak açsaydın. Zevkle. Vay be. Bir sürü benim en sevdiğim Pringles cipsi. Daha lezzetli ne olabilir ki? Vay canına. Bu Pringles'ten bir yağmur. Ayrıca herkes için. Ne kadar lezzetli.
Ay! Hayır. Cipslerimin kim olursa olsun yemesine izin vermeyeceğim. Bu benim için uygun değil. Tamam, cipsler nerede? Suzy, neden durdurdun bu yağmuru? Ay, dikkatli ol. Patlayacak şimdi. Aa! Ay. Of ya, yine de cipslerimi kaybettim. Neden kaybettin? Sadece onları birlikte yiyeceğiz. Böyle çok daha eğlenceli.
Aynen.
Tamam, haklısınız. Eğlenceli ve lezzetli.